Herkese merhaba, ben Yasir. Bugün sizlerle Gravity oynuyoruz arkadaşlar. Yanında Mahmut'la beraber oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk Yasir.
Neredesin? Zıpla bakayım.
Ee, e, ben bunu ilk defa görüyorum lan.
Tamam gördüm, burada. Bu hangisi lan? Evet yok, bu daha önce de gördüm ben bunu.
Hane. Ben görmedim hiç.
Hadi hadi başlayacağız şimdi. He başladı hadi.
Ana bu kolaya benziyor lan.
Kolay kolay. Anam C T R L'ye basmayı unuttum lan. İlk başlarda bak, ilk başlarda C T R L'ye basma, daha sonradan C T R L'ye bas.
Suya düşüyorum ya.
Tamam mı?
Ben C T R'ye basmıyorum. Tam ortada çünkü.
İlk başlarda baş basın. Tamam ben geçtim bile.
Ben de geçtim.
Hadi hadi hadi. Bu ne lan? Yarı orman gibi bir şey. Ay bunu da geçtim. <laughs> Yok böyle bir şey. Bunu da geçtim.
Bak bu iki kolay.
Abi ben bunu da geçtim mesela.
Ben de geçtim.
Üçüncüdeyim ha, ben bunu biliyorum. Bunda şeye, şu en yakındaki şey var ya, onu atla. Daha sonra oradan devam.
Ha, atlamaya bile gerek yok.
Var abi. Ondan değil.
Geçtim.
Ha. Bir de duvar kenarından gitmeye çalış. O var bir de.
Dörtteyim. D N A yine ya. Üf.
D N A mı? Hadi be.
Evet.
Tüh, ben sizin yapacağım.
Lan son geçiyordum D N A'yı.
Yani sürekli takılıyorum şu anda.
Ah geçtim D N A'yı. Beşinci bölümdeyim.
O ne?
Bir adam daha var.
Aa tamam. İşte ben de geçtim burayı da.
Ha bir sürü adam var.
D N A'yı da geçeriz şimdi ya.
Beşinci bölüm ne biliyor musun? Hani dünya var ya, tam ortasında delik var. O.
E oha. Olsun. Şey mi lan o? Var mı? Oha lan.
Ya birinci belli oldu.
Adamlara bak. Ezberlediniz mi lan ne yapacağınızı? Hadi. <laughs> Tamam ben burayı da geçtim. Şu anda çok iyi gidiyorum ha. Daha deminkine göre. Aynen bu.
Beşte misin?
He.
Oo Yasir. Yasir yanlış yerden gidiyorsun.
Ah. Bunu şimdi fark ettim işte.
Abi ikinci bile belli oldu. Ben buraya geçtim, daha birinci belli, bile belli değildi ve geçtim.
Aferin.
Bak şimdi dördüncü kimmiş?
İki, sen mi? Değilsin şu anda.
Evet.
Ha şimdi sen. Hadi hadi.
Bir kere daha yapıyorum.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum beşinci olacağım lan ben bu sefer. Ya da bir sonrakinde büyük ihtimalle olur. Şu en sona git bakayım kimse var mı? Hadi lan köşede takıldım. Ama burada başka bir yere gidemiyorsun yani.
Yasir yanlış yerden gidiyorsun. Sana anlatamam da nereden gideceğini.
Hadi hadi evet. Hadi lan bakalım. Beşinci olacağım büyük ihtimalle.
Ha beşinci. Koş Yasir. Koş.
Koşuyorum koşuyorum.
Koş Yasir beşinci.
Yuhuu.
Beşinciyim sonunda be. Gel bir el daha.
Hadi bir el daha.
<clears throat>
Hazırlayıp geliyoruz.
Aynen. Bir, bir dakika bak falan.
Çık hadi. Neyse. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, hiç durdurmasak da olurdu. Neredesin?
Bir daha başla, bir daha başla, bir daha başla.
Dur. Bir. Evet arkadaşlar, yani çok kısa bir şey oldu.
Devam ediyorum.
Hemen başladık.
Aynen. Hiç durdurmasaydık bile.
Aynen.
Bak bu. Bunu biliyorum. Bu o kadar da zor değil.
Hadi lan. Duvar kenarından git. Bence o şekilde olur. Bence yani.
Geçti. Yok, duvar kenarından olmuyor.
Çünkü ortada şey. O zaman ortadan git. Hadi lan. Olmuyor ya. Ana, yine kayıt ya. Şu taraftan değil bir de.
Nasıl gidiyor? Kaçtasın?
A aynı. Sen. Birdeyim daha ben. Sen.
Bekle. Bir dakika.
Yok lan, köşeden.
Kaçta?
Köşeden gidince aslında çok iyi de gidiyorsun ha.
Bu kaç bilmiyorum.
Kaçıncıdan sonra?
Bir dakika.
Hadi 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 az kaldı. Hadi be.
Hadi be, geçiyorum.
Hadi geçtim geçtim geçtim. Ben birinciyi geçtim işte.
Evet.
Nerede bu şey? Tünel nerede? Ha, karşıda. Ters tarafa gittik ama bu şey olmaz. Hadi. Bir de burada niye koyun var? Bu ikinci şeydeyim ben. Sonra.
Ben de üçteyim herhalde.
Hadi la. Oğlum bir kere geçeyim lan şunu işte tek seferde. Ne uğraştırıyorsunuz beni?
<laughs>
Hadi. Hocam oraya kim koydu lan?
Yasir.
He?
Birinci kim?
Adamın biri bilmiyor ki.
Kim bakalım? Bak bak bakalım kimmiş.
Allah Allah. Aa, kim o ya?
<laughs> Acaba kim?
Allah Allah.
Sana yalan attım. Üçüncüde değildim. Yasir mor yere atla yoksa yapamazsın. Heh, al.
Zaten oraya atlıyorum.
Aferin.
Heh, geçtim tamam. En azından üçüncü olurum ben.
Hadi bakalım.
Ha, pes.
Fast food kolay.
Ha, tek seferde yaptım lan. Bunun şeyi neredeydi ya?
Bir daha.
Tek sefer. Bakalım bu ne? Ha, bu. Ne? Tarafta. Yok lan, bu hangisi lan? Bu garip bir şey. Uçaklı uçaklı bir şey galiba.
Hadi be. <laughs> Bu taraftan olmuyor. Demek ki başka bir taraftan gelecek. Oho.
Yasir.
Heh geçtim, tamam geçtim geçtim.
İyi.
Galiba ikinci olacak. Bu sefer de sen şey yapıyorsun, kazanıyorsun.
Kaçtasın bakayım. Dur.
Bakayım.
Yok bundan sonra bir el daha var.
Beşinci round.
Hadi bakalım. Bunu kimse geçemedi lan neredeyse. Şu an beş yüz seksen varsın.
Ne? Galiba.
Evet.
Hadi hadi hadi. Ha. Abi çok ucuzdan kaldı ya. Ucunda ucunda ucunda. <laughs> Gene ucundan. Ama sen kazandın lan. Ben ikinci daha iyi olamadım.
Abi, abi kim kazanacak hayat tabii.
<laughs> Oğlum ben ikinci bile olamadım ya. Niye bitiriyorsun oğlum? Ne güzel geçerdim.
Bir tek ben birinciyim lan, kimse geçemedi.
Allah Allah. Baş, hayır. Sen biri, zaten bir tane birinci olur.
Üçe gir.
Ha? Üç. Tamam. Evet arkadaşlar bu yüklensin. Tamam arkadaşlar şey e, şey olsun, şu başlasın arkadaşlar, devam edeceğiz biz. Biz o yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar tekrar şey yaptık. Mahmut Emre burada. <laughs> Mahmut Emre'yi vurdum mu lan ben az önce?
Canım gitti lan.
Ee, ben vurdum galiba.
Yok lan sen nasıl olacaksın? Man, man mısın?
Bilmiyorum oğlum. Hadi atla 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 atla.
Oğlum salak.
Oo buna gıcık oluyorum ya.
Lan tekte geçiyordum.
Aynen ben de.
Hadi lan. Hep de aynı bloğa çarpıyorum ya.
Ben bu sefer farklı bloğa çarptım. Hadi hadi hadi.
Geçtim.
Geçemedim. Sadece ucundan uç, uç şey var ya, şu uçlar. Bu taraftan deneyelim bir de.
O iki, ikiyi çok seviyorum ya. O iki zor ama şu an anlatamam.
Hangisi ki? Adı adı. Adı var onların.
Biyom.
He?
Biyom. Biyoms.
Orman mı?
Ama işte farklı bir. Bir, bir sürü orman var.
Ha. Tamam tamam.
Üçteyim.
Anladım.
Üç örümcekli bölüm var ya, bir sürü ağ var.
Aa tamam, ben bunu geçtim işte. Ne? Bir sürü A mı var?
Yani örümcekler falan var.
Ha o.
Onu da geçtim, şu an dörde gidiyorum.
Ben de işte bir ikinciyi geçeceğim işte.
Oğlum çok hızlı geçer oldum lan.
Aynen ben de ikinciyi geçtim bile.
Dört en gıcık ya.
<clears throat> İkinciyi geçtim bile. Efendim?
Dört en gıcık. Her yerde cam var. Ama geçtim ya.
Bakacağım, bilmiyorum, ben üçteyim işte, ben daha üçteyim.
Tekte geç Ama tekte geçtim.
Bilmiyorum. Şans.
Kısmet.
Tamam.
Beşinci laboratuvar vardı ya, lab.
Ee.
Ondan.
Oğlum ben bu laboratuvarı hiç görmedim lan.
Gördün lan, az önce oynadın ya.
Hı.
Lan geçiyordum ya.
Oğlum ben bu örümcekte takıldım lan.
Örümcek çok kolay aslında da işte onun taktiği var. Bak.
Abi geçmiyorum ki. Örümceğin üstüne mi atlayacağız ne?
Hayır. Hiçbir yere atlamayacaksın, direkt düz. Bu da söylenerek olmuyor işte.
Zaten
Lan, lan aha beşte bir daha var abo.
Ne? Abi bunda bir adam daha geçti bende.
Beşte bir daha var. Abo şimdi bir olmasın.
Örümceği. Hadi hadi sen kazanırsın bu sefer de.
Aha hadi hadi hadi.
Hadi hadi örümceği geçiyorum ben hadi. Anam. <laughs> Son örümceğin ayağına takıldım.
Yasir. Yasir.
Heh. Geç artık lan, geç geç.
Birinci kimmiş bak bakalım.
Tamam. Allah Allah.
<laughs>
Ben ben senin videolarında birinci olurken o kadar hava atmadım ya.
Hangilerinde lan?
İki tanesinde birinci oldum ya, hatırladın mı iki videoda?
Şeyde mi? Neydi o? Ne oynamıştık ki?
Lap.
He, he The Laboratuvar. The Lab.
Lap lap aynı şey. Hadi lan. <laughs> Ben bunda takıldım ya. Hadi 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 hadi. Hadi adam ikinci oldu bile adam.
Video yüklendi bu arada.
Ha.
Evet. Şu an ben videoya bakayım.
Tamam bak. Şey eklersin falan en, en sonuna işte.
Aynen onları bir atayım.
Geçtim ulan. Geçtim sonunda be. <laughs> Ama bir dakika kaldı yani. Dördüncü falan alırsam. Bu hangisiydi lan? Oo. Be. Ana tek tekle yapamam bunu herhalde. Çünkü köşeden gittim.
Hı.
Hadi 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 hadi. Oha! Oha yaptım lan. İki tane var lan.
Yaptın mı?
İki tanesi var. İkisine de girsek oluyor mu?
Olur lan, tabii olur. Çabuk hadi bari dördüncü falan ol.
Hadi bak. Oha tek tekte mi yapacağım lan gene bunu acaba? Köşeden köşeye girelim bakalım. Köşeden yapacağım bunu. Hop bu da tamam.
Hadi dördüncü ol.
Hadi bir on saniye falan kaldı işte. Son muydu lan bu acaba? Ha? Aynen.
Evet.
Dördüncüyüm. Oo.
Bir el daha atacaksın mı?
Olur. Kısa oldu zaten video. Biraz daha uzun oldu. Bu arada kazandım.
Bak sen birincisin.
Çok büyük bir şey.
Onur. Şaka şaka. Adamlar daha şeyde ya, birincisinde olanlar var.
Evet.
Benim gibi.
Neyse arkadaşlar biz hazırlayıp gelelim.
Aynen arkadaşlar.
Al.
Bir. Evet, oha korku haritası. Tekrardan geldik arkadaşlar. Ve hepimiz iç içeyiz.
Aynen.
Hadi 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 ya. Başla artık. Hadi.
Hadi. Herkes bir bir toplanmış.
Tamam başladı.
Bu ne lan?
Hor hor korku. Bitti.
Lan geçiyordum.
Geçtim. Geçtim. Hadi görüşürüz gençler.
Son anda.
<laughs>
Ben de geçtim.
Ama bir şey D N A.
D N A mı?
Hmm, D N A ikincisi D N A.
Dur lan, D N A'nın şeyini çözdüm.
Bir dakika arkadaşlar.
Aha geçtim D N A'yı tek.
Tamam bir dakika, ben bir dakika geliyorum.
Üç çok kolay lan. Üç arkadaşlar cars arabalar. Lan ucundan kaybettim.
Bir dakika dur, kapı çalmıştı da. Tamam, hadi geçiyorum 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 geçtim. D N A'ya geçtim. Sen neredesin?
Ben, ben üçü de geçtim, dörtteyim.
Aa, arabalar.
Aynen.
Bunda önemli olan şeyi bulmak.
O çok kolay çok.
Önemli olan zaten bunda şeyi bulmak ya. Saklamışlar onu. Ama ben yerini biliyorum.
Yok lan, saklamamışlar onun şeyi.
Saklamışlar bunu, ben bir saat aradım bulamadım ya.
Ben onun yüzünden en sondaki en son videomu izle Yasir.
He.
İlk başa koydum zaten, onun yüzünden dördüncü, beşinci oldum. Dördüncü olacağıma beşinci oldum. Aa beş çok kolay.
Şu hangisi lan o?
Uğur var ya, al adam bitirdi ya. İkinci oldum.
Abi ben niye yanarak aşağı düşüyorum ya?
İkinci oldum.
Tamam. Abi şu anda çok feci gıcık oldu.
İkinci oldum Yasir.
Tamam tamam.
Yasir ikinciyim ha.
Aa Allah Allah. Ben o MahmutGaming diye başka birisi daha var zannediyordum.
Yasir, Yasir ikinciyim ha, görüyorsun değil mi?
Tamam tamam, gözüme. Sok. Soka soka gözlüğümü kırdın.
Yasir ikinci. Yasir ikinci kimmiş gördün mü?
Yok görmedim ki.
Kimmiş bak bakalım. Abin.
Allah Allah, İsmail burada değil ki.
Abin dedim, her abin Yusuf abin mi?
Ay, aslında sen ne abim söylesin.
Evet zaten ondan diyorum ya. Geç artık Yasir şunu ya Allah.
Geçeceğim geçeceğim de.
Bunu geçemeyen var ya.
Geçtim. Geçtim geçtim geçtim.
Bunda bir zahmet.
Sen nerede bunun şeyi he?
Aşağıda aşağıda.
Hangisini aldın?
Heh. Allah
Gördüm gördüm, o kadar değil. Evet beş.
o kadar ya.
Aa bu şey.
Hadi bari üçün.
Oraya neydi lan?
O şey işte demir ee, cevher ha, aynen.
Ha, şey cevher cevher.
Hadi beş, beşincisin.
Hı, beşinci.
En azından.
Bakalım. Evet beşinciyim ben. <coughs> Tamam gel gel. Ben bitiriyorum.
Bitir bitir hadi.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu, bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Şu anda görünmez olduğum için <laughs> görüşmek üzere.
Aynen.
Ekrandan çıkan sağ üstten ve açıklama bölümünden MahmutGaming kanalına abone kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun o da çok güzel videolar yapıyor.
Tabii.
Kanalıma abone olup videolarında anında haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.